Soruyorsun.
Evet, evet, evet. Tabii ki bunu soruyorum.
Ulan Siz gerçek misiniz ya?
Şöyle yapacaksın. Bir ucundan diğer ucu onluk alacaksın. Yarı çapını yarısı olarak alacaksın. Aradan dörtte birini çıkaracaksın. Çünkü çiftlik o kadarını kesiyor.
Oğlum ne gerek var, ne gerek var, siz manyak. Oğlum al.
Bulan.
Al bak.
Lan ne gerek var, Kemal yaptı şimdi al
Al. Bak şimdi al. Burası 6. Burası 5 mi?
Kıza yardım eden de kabahat ya.
Burada Şunu direkt inek olarak varsayın, tamam mı?
Bir şey diyeceğim. İneğin ipini kessek.
Lan bir sus lan.
Bu direkt inek, tamam mı? Bu inek. Bunun da 10 metre mi?
Artık.
Şimdi burası 5 metre mi? Buradan bir inek buradan dolanırsa kaç metre dolanıyor? Şurayı dolandığında. Ne ediyor?
İneğe bak.
Ne ediyor şurası? Kaçtı burası? Şuraya baksanıza Aleyna. Şurası kaçtı şurası.
Kızım sana soruyor, cevap versene bana artık be.
Kızım cevap ver. Cevap ver, kaçtı?
10.
5.
5. Tamam,
5 metre gitti. 10 metre burada ip vardı. Ondan eksi 5 çıkardı. Kaç kaldı? Aleyna hadi. Aleyna.
Aleyna.
Haydi. 5 kaldı.
5 kaldı.
5 kaldı. Şimdi burada kaç var? 6. Buradan 5 metre gitti. 5 metreyi varsayalım şurası. Tamam, burası 1 metrede. Bu 1 metreyi gezemiyor bu inek. Burayı da gitti, kaç kaldı? Kalmadı. 0. Bundan da 5 çıkardın 0. Demek ki neymiş? Cevap 1. Neyi buldum ben şu an? Gerçekten. Şu an çok saçma bir şey.
Amına koyayım, biri nerede buldun sen?
Neydi oğlum? Soru neydi? Ben yine soruyu unuttum ya. Kolu çıkardım, düzeldi.
Birini düşürdüm.
Tamam Jirox, senleyim.
Molotof attım ya.
Senleyim Jirox. Ananı sikeyim. Sprey değişmiş. Sprey değişmiş.
Hepsini...
Sevgilisi yoktu. Sevgilisi yoktu belki ama onun koca gönlü vardı. O binlerce insanı sevmişti zaten.
kocaman Sevdim.
Bir kişi miydi onun için önemli olan? Evet. Bir kişi onun için önemliydi. Çünkü sürekli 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 sevgilim yok diyordu. Bu çocuğun niye sevgilisi olmuyordu?
Yok diyorlardı hep.
Çünkü Jurox'un sevgilisi olmuyordu. Çünkü kız diyordu ki yeni tanıştığı, yeni daha ilk kez gördüğü bir kız diyordu ki benim karnım biraz tok.
Lanetlenmişti Jurox.
Jurox kendisine hamburgerleri söylerken ona küçük bir pata veriyordu.
Hayır hayır, o ya Yüksel Ömer, yüksel.
Küçük bir pata veriyordu. Ömer yüksel.
Ömer yüksel.
Şarkıyı yükselt Ömer. Küçük patayla kızı doyurmaya çalışıyordu. Kız karnının tokluğundan bakacaktı. Jurox'un yakışıklığından bakacaktı.
Konuyu değiştiriyorum abi.
Sorduk, iyi yayınlar.
Abi ben üniversiteliyim abi. Erciyes Üniversitesi'nde okuyorum.
Üniversite. Oo iyi.
Hadi lan oradan.
İyi. Hangi bölüm?
Makine mühendisliği yine Erciyes makine mühendisliğine selam çaksan abi ya.
Sor karnı nasıl?
Makine mühendisliğine buradan selamlar. Erciyes Üniversitesi. Eyvallah. Haydi o zaman cevapla.
Adamsın abicim, iyi yayınlar.
Trigger kayışı koptu, ne yaparsın?
<laughs> Daha ikinci sınıfım abi.
Kapat. Bilmiyor.
Bujiler meme yaptı.
Yalan.
İkinci sınıfım abi.
2'de görmediniz mi daha?
Abi 8 finale girdim. 7'si büt. 7 bütten de bir tane geçtim.
Aynı benim turnuva şeyi gibi bu. Valla ben de turnuvalarda aynı performanstayım. 8 turnuvaya girdim. 7'sinde falan izledim. Birinde böyle bir yaşadım.
Kemal bunu komple keselim mi? <laughs>
Hayır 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 dur.
Bir bak.
Lan, <laughs> lan bu ne?
Sana bir şey diyeyim mi? Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Kamera da öyle duruyor. <laughs>
Ulan bir şey oldu.
Abi tam bir memur olmadı mı ya?
Selamun aleyküm kardeş. Tahsil lazımdır abi. Lan niye böyle bir şey yaptın? Hoş geldin. Noodles ikinci ayını kutlamış. Sevdiğim bir kız vardı, adı Gülçin. Seni arada izliyor. Buradan ona sesleniyorum. Seni çok seviyorum. Belki anlamayacaksın. Bunu söyleyenin kim olduğunu belki üstüne alınmayacaksın. Neyse, çıldır ama orospusu. Lan niye öyle dedi kıza ya? Yani her zaman diyorum, gerçekten sanatın yeri bende her zaman ayrı abi. Sanatçı ve sanatın yanındayım. Her zaman. <clears throat> Bu müzik olsun, dans olsun, çizim olsun, hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Özge koşamaz. Şu an evde değil. Hayır hayır. <laughs> Hayır hayır hayır. Baba olmuş bu. Baba olmuş bu. Kızdı Fuat'a kızdı bak.
Sevmiyorsun.
Lan bir şey.
Utandı utandı.
Abla.
Bak burada rakun mu varmış? Bak burada rakun mu varmış? Ben sana rakun oyuncak aldım biliyor musun? Ben sana rakun oyuncak aldım. Geliyor yarın. Geliyor yarın rakun oyuncak aldım sana.
Sıradaki haberimiz hayvanat bahçesinden kaçan rakunla ilgili. Şimdi rakunun şok görüntülerini izliyoruz.
It's köşe.
It's very very good. Very very good.
Köşe.
Corner. Corner.
Lan niye tribe girdin sen?
Corner music station. Music station, you know? Music station.
Yok, <laughs> FM station koyayım. Ne yaptın arkaya?
Performance hall. Corner. And you corner o köşe nasıl denir lan?
Other corner.
Other corner,
Corner ne?
game station. Game station
Game station is.
with my misafir
Guest.
Guest. Guest.
Guest.
Misafirlerim dersin de guest Kemal'cim.
Yes. My guest.
Kemal bugün peki kime misafir aldın abi?
<clears throat> Bugün Berkcan Güven konuğumuzdu.
O köşede kim var?
Vallahi çok teşekkür ederim Berkcan'cığım.
Helal olsun. Kemal haydi lan.
Hadi.
Vuruyorum sırtına.
Oğlum yapmayın lan.
Ha, haydi haydi.
Hadi hadi.
Yapmayın lan.
Vuruyorum sırtına.
Hadi hadi.
Vuruyorum sırtına haydi.
Oğlum yapmayın sana lan. Oğlum.
FPS modu al orada.
Yürü gel gel kapıda bekle oğlum, öyle olur gel.
Nasıl çıkıyoruz? Direkt nasıl çıkıyoruz? Direkt nasıl çıkıyoruz? Direkt nasıl çıkıyoruz? Lan direkt nasıl çıkıyoruz? Bu ekrandan direkt nasıl
Kemal normal çık artık. Meme kameranın bir sağından bir solundan çıkıyor.
Direkt nasıl çıkıyoruz? Ekrandan direkt nasıl çıkıyoruz? Sizin belanızı sikeyim. Bunu ben...
Don't you try to fill me up.
Oğlum eğilme eğilme eğilme.
Kemal Sahneye gelsene.
Kardeşim.
Sahneye gel sahneye. Kemal sahneye gel sahneye.
29 kişi kaldı. İyi iyi. İyi azalıyor ha. Bu son circle'a gireceğim ben inşallah ya. Go!
Falan sinemada.
Konuşma lan sinemada. Ama komik değil mi lan?
Sus 2 dakika sus ya.
Mısır uzatsana. Lan mısırı mısırı. Al.
Ah!
Ananı sikeyim. <laughs> Ne oluyor?
Hayır. Oğlum rekor kırdık ha. Dünya rekoru ha bu.
Tutamıyorum. Tutamıyorum.
Lan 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 lan. Geri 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 geri. Lan.
Tutamadım.
Ne?
Rekor.
Neyse nerede
Şu an gerçekten geri zekalılık rekoru kırdık. Dünya Doğu geri zekalı. Vallahi o rekoru kırdık şu an ya. Teleferitle. Şuradan atladın mı inşallah, haydi. Bakalım burada kim var, orada kim var. Dur bu çocuk bizi vurmadan. Öbür teleferite atlamayı düşündüm de o tam tahminlerime göre rüzgarı hesaplamadım. Rüzgarı hesaplamadım. Rüzgarı hesaplayaydım diğer lira. Lan ne atıp duruyorsunuz be? Yenge gezdirirken cık cık. Anladın mı?
Kemal.
Salak ya bunlar.
Cık cık.
Yapıyor ya, yapıyor.
Emre ile Jurox da yatıyor galiba ya. Onların bayağı iptaldir.
Onlar bence yiyişiyor bak vallahi billahi.
İkisi aynı anda kayboldu.
Bunlar Abi, kaçamak yapıyorlar bak ne oldu biliyor musun?
Ben diyorum oğlum, sikişiyorlar onlar diyorum.
Emre gitti. 15 dakika sonra Jurox gitti. Böyle çaktırmamak için de şey yapıyorlar böyle. Süre yapıyorlar.
<laughs> Aynen, araya süre koyuyorlar ya.
He.
Yani selamlar abi, ben 16 yaşındayım. Yüzümde sivilceler var. Benden aşırı özgüven kaybı yaratıyor. İnsanların içine çıkamıyorum. İlaç kullanıyorum ama pek işe yaramıyor. Herkes ergenlikten diyor, zor bir albayım. Kardeşim bak şimdi sana bir tane buradan örnek vereyim. Kesinlikle böyle şeylere alınıp gücenmemen lazım. Allah'ın yarattığı şeye gücenmemen lazım ki seninki geçici sivilce. Bir şu tipe bak.
Aman petrol, canım petrol. Hani böyle var ya.
Vay.
Öyle.
Sen dinlerdin değil mi o zamanlar yabancı funk?
Oğlum ben var ya, Elvis Presley var ya, Elvis Presley'i çok dinlerdim.
En sevdiğin şarkısı hangisiydi?
Ya. Amına koyayım. Yaşımız olmuş 55, bize şimdi şey söyleyin ya. Sıçtık. Yani ben dinliyordum.
Ne yaptın?
Belamı siktiler Kemal. Kemal beni tutmuşlar, beni tutmuşlar.
Dubayı bıraksana amına koyayım.
Aa, kal orada, kal orada, ben bunları çıkarmayacağım. Hadi bak.
Aa! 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 Parça falan anlık freestyle.
Hani müzik akapella şarkını. Bir verse.
Ye, ye, Hacı Muro'yla, ye, ye, akarım, akarım, akarım Kadıköy'e. Ye!
Bir şey yayına denk geldi de arada kaydı abi Ömer Farukçum. 5. ayımız kutlu olsun. Eyvallah. Volkswagen TR 3 TL göndermiş. Ulan Kemal, geçen sen yayında teleferit esprisi yaptığında biz arkadaşlarla evde seni izliyorduk. Gülmenin etkisiyle bizim arkadaş bağırarak bunu da çalalım dedi. Üst komşu duymuş, hırsız zannedip polis çağırmış. 3 saat karakolda bekledik. Has siktir. Harbi mi lan?
Abi.
Ferit bu sefer.
Hadi, hadi golüm var.
Aa, Rauf abi.
Pasa golüm var.
Rauf abi vursana.
Kemal Bey.
Kemal bu odaya gir. Kemal bu odası.
He, Kemal bu odaya gir.
Ben girerim ki ne olacak amına koyayım. Ananı sikim, beni alın buradan. Açın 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 açın. Açın odayı açın açın kapıyı açın orospu çocukları kapıyı aç. Ah! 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 Kapıyı aç orospu çocuğu kapıyı aç.
Açılıyor. Açıldı.
Ne oldu lan? Bak kötü ölün bak. Bak ben deliyim ha.
Kemal o izleyi aç aç, bir şey yok bir şey yok aç.
Ben izledim onu, bir şey yok.
Güzel lan güzel izledim.
Vallahi bak.
Tekrar tekrar baktım belki olur mu diye.
Aynen. Hani ben yaklaştırdım belki
Ne dedin sen Fuat?
şey makas var ya, makas kesmiyor.
Ay! Oğlum hani bir şey yoktu.
Hayır hayır hayır, hayır. Jurox.
Bir dakika bir dakika duygusal.
Bir bakmışsın sen toprağın altında.
Lan araba kayıyor, araba kayıyor, araba kayıyor.
Arabayı çek, arabayı çek, arabayı çek, arabayı çek. Araba kayıyor, araba.
Arkana Amına koydum.
<laughs>
Paraşütüm var, giderim.
Jurox öldü.
Lan kurtuluş. Aa, İbo. Gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi. Öldü. Öldü, tamam öldü. Tamam öldü öldü. Bu öldü. Kimse ölmedi değil, bu öldü. Heyecanlandım oğlum, şey yapmasana ya. Böyle hep böyle kal. Sakın hiç kirlenme. Sakın hiç kirlenme. Sen hep böyle kal.